Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Endeks analizi yapacağız. Bu arada Twitter'dan bana ulaşmak isteyenler için adresim hgvtrade diye kullanıcı adıyla geçiyor. TradingView'de de FXMatic Borsa olarak takip edebilirsiniz. Bu isim değişecek zaten ama şimdilik bu isimle beni bulabilirsiniz. Şurayı kapatalım. Ekran genişlesin. Evet, endeksin görünümü nedir? Bu Ghost Fibo nedir diyenlere şunu söyleyeyim ben bir defa. Şimdi gördüğünüz gibi Fibonacci normalde var olan fiyatlar üzerine çizilir. Ama makine hesaplaması fiyatlar oluşmadan çiziyor. Yani şu an örneğin siz şu yukarılara destek direnç noktalarını çizme şansınız yoktur. Fiyatlar oluşmadan Fibonacci'de çizemezsiniz. Makine hesaplamasını yapıyor ve bu rakamlar değişmiyor arkadaşlar. Siz bunu bu yıl içerisinde sürekli takip edebilirsiniz. Mesela şu an bu alt seviyeler neden çizilmedi? Çünkü henüz oraya doğru bir hareket yok. Oraya doğru bir hareket söz konusu olmadan önce zaten makine bu hesaplamayı yapacak. Şimdi biz tekrar şeye gelelim. Günlük görüntüye gelelim. Şu an önünüzde endeksin günlük görüntüsü var. Zaten uzun bir süreden beri, hatta uzaktan bir bakalım. Uzun bir süreden beri gördüğünüz gibi özellikle şu bölgeden itibaren endekste yukarı yönlü bir hareket vardı. Bu hareketi tekrar burada aşağı kırdı. Yani ille de çizim yapmak isteyenlere görüntü bu. Mesele bu kırılımın yapıldıktan sonra nerelerde durabilir? Tekrar yukarı çıkarsa nasıl çıkacak? Yani şöyle ben analizler yapmak istiyorum bazen sizin için ama yani zaten şu an çizimlerde bunlar var. Yani bunu yukarı doğru bir trend olarak atarsak tekrar bu nereye doğru gelmeli? Gelecekse buraya gelmeli ve burayı geçmeli. Geçmeli dediğimde nereye geliyorsunuz? Geçiş bölgesine. Zaten sistem bunu çiziyor. Yani sizin yatay kanalları eğer ki öğrenirseniz yapmanız gereken tek şey bu seviyeleri takip etmek. Şimdi biraz büyütelim ekranı ve daha yakın görüntüden bakalım nedir endeksin durumu. Şimdi endeksin durumu bir defa zirveye doğru giderken tekrar söyleyeyim. Bu çizim çok daha önce yapıldı zaten. En başta şurada geçiş bölgesi, yani 1596, burası bizim için kritik bölgeydi ki buraya ulaşamadan, daha buraya varamadan 1568 seviyelerinde ne yaptı? Buradan itibaren tıkanmaya başladı. Özellikle şu 3 tane mum görüntüsü, özellikle şuradaki yorgunluk belirtileri zaten endeksin artık bir düzeltme yapacağını hemen hemen sinyal olarak veriyordu. Peki buradan sonra ne yapabilir? Normalde bir geçiş seviyesinden itibaren eğer bir geri çekilme olacaksa en yakın bölge yine bir geçiş seviyesi, geçiş bölgesi veya karar bölgesi olmak zorunda. Peki endeks ne yaptı? Endeks kendisini tam da buradan aşağı doğru nereye kadar sarkıttı? Karar bölgesine kadar sarkıttı ve dikkat edin, karar bölgesinin altına geldiği andan itibaren artık tepkiyle tekrar yukarı gelmeye çalışıyor. Burada da aynı şekilde aşağı doğru kıvranıyor. Peki ne olacak? Yani şu an endeksin durumuyla alakalı hepimizin kafası karışık. Acaba nereye gidecek? Bir defa bu karar bölgesinin üzerinde kalabilmeyi başarmalıyız. Yani 1476'nın üzerinde kalmayı başarmalıyız. Eğer biz bu 1476 seviyesinin üzerinde kalmayı başarırsak, ki burada iki tane mum kapanışı istiyoruz biz en az. Teknik analizde 3 diyorlar. Ben iki tanenin en azından bir öngörü için yeterli olduğunu düşünüyorum. Buradan yukarı doğru bir kapanış yaptı ama tekrar aşağıda kapattı. Buradan sonra iki tane burada kapanış görmeye başlarsak bu defa endeks gözünü nereye dikecektir? Şimdi burada bir sürü destek direnç var hocam diyebilirsiniz. Bu destek dirençlerde ara direnç adı üzerinde bunlar hani geçici olan takip etmemiz için verilen bölümler. Bunlar ara dirençler. Bu ara dirençten bizim tekrar endeksi nereye taşımamız gerekiyor? Endeksin geçiş bölgesine gelebilmesi gerekiyor. Bu geçiş bölgesine gelip bunun üzerinde kapatırsa daha olumlu şeyler konuşabiliriz. Ama buraya gelmediği sürece endeksin buralarda oyalanması söz konusu. Aynı şekilde aşağı sarkma söz konusu. Peki aşağı sarkarsa aşağıda riskimiz neresi? Aşağıda hangi bölüm bizim için risk ifade eder? Şimdi aşağıda da geçiş bölgeleri bizim için önemli. Varsayalım ki endeks aşağı doğru gitmeye başladı. Aşağı hareketini yapıyor ve düzeltme sertleşmeye başladı. Ne olabilir? Şimdi olabileceklerden bir tanesi iyi senaryo, bu karar bölgesinin altına sarkar ve ara destek bölgesinin etrafında 1447 seviyelerinde tutunmaya çalışır. Bunu beceremediği zaman bir alta sarksa bir problem olur mu? Yine ara destek seviyesi 1424. Yani yine burası kabul edilebilir. Günlük bazda konuşuyorum, bunu unutmayın. Günlük bazda yine buralarda tutunması söz konusudur ara destek bölgesinde. Ama endeksi artık riske sokacağımız yerlerden bir tanesi, endeksin riske girdiği yerlerden bir tanesi bu aşağı sarkmanın 1408'lere kadar inmesidir. Eğer ki 1408'lere kadar inip bunu aşağı kırarsak o zaman bizim için endekste ciddi bir problem yaşanabilir. Ha, buradan aşağı kadar ciddi problem değil mi? Elbette problem. <coughs> Ama en azından bu düzeltmede geçiş bölgesinin üzerinde kalmış olur. Peki geçiş bölgesini aşağı kırarsak ne olur? Bu defa bu kırılım gerçekleştiğinde çok sert şekilde kendimizi ara destek, alt taraftaki ara destek 1'de 1473 seviyelerinde bulabiliriz ki en kötü senaryoda orta ve uzun vade olan destek seviyesidir. Bu da 1340'a geliyor. Bu olası mümkün bir şey midir? Yani yukarı gittiğine bu kadar tanık olduk. Aşağı gittiğine de tanık olursak yani bu kadar şaşırmaya gerek olmaz. Şimdi günlük periyotta daha kısa vadelere geçelim. Araya trade position'ları hesaplayarak koymuş olacak makina. Bu gördüğünüz destek dirençler sabit duracak. Sadece turuncu renkte çizgilerimiz gelecek. Bunlar da sizin takip etmeniz için, daha küçük hareketleri takip etmeniz için güzel pozisyonlar yaratıyor. Şimdi trade position'da her zaman dediğimiz, videoları izleyenler biliyor. İki trade position arasındaki hareket bizim için doğal hareketlerdir. Ve bu hareketlere genelde bir yarım pozisyon daha eklenir. Yani iki trade position arasında diyelim ki şöyle göstereyim. Aşağı doğru indi. Bu tam harekete bir yarım hareket de yine eklenebiliyor. Aynı şekilde tam tersi de olabiliyor. Bir trade position'dan yukarı yönlü bir hareket ederse parite, endeks yine bir yarım harekette önündeki ilk dirence kadar yapabiliyor. Şimdi gözümüzün önüne şunu getirelim bakın. Daha önce bunu yapmış mı? Eski çizim duruyor çünkü gözümüzde şu an, göz önümüzde. Mesela bakın şurada bunu dediğimizi yapmış mı? Bir trade position'dan itibaren diğer trade position'a kadar hareketini yapmış ve bir yarım hareketini de tamamlamış mı? Tamamlamış. Gördüğünüz gibi burada duruyor. Şimdi buradan sonra ne olur? Yukarı yönlü hareketinde de yine şey gibi düşünelim. 1,5 hareket yapacağız. Buradan bir yarım hareketimiz var. Yukarı yönlü bir tam hareket yapmaya çalışmış mı? Çalışmış. Ama bunu tam olarak kapatamamış. Hatta çizim yapmayı sevenler için bakın şöyle bir destek direnç çizimi yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir kanal bile çizebilirsiniz buraya. Bunu kırmış aşağı ve nerede tutunmaya çalışıyor? Tekrar gösterelim. Bakın karar bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Buradan itibaren ne olabilir? Buradan itibaren ne olabilir? Onu konuşalım. Daha kısa vadede ne olabilir yani? Ne diyoruz biz? Bir yarım hareket ve bir tam hareket bekliyoruz. Yani zaten buradan yukarı yönlü bir tam hareketi yaptı denilebilir. Varsayalım ki bunu tam bir hareket olarak aldık. Şimdi aynısını eğer ki buradan düşünürsek, eğer bu hareketi aşağı döndürdüyse Şu an bu hareketin neresindeyiz? 1462'yi daha tamamlamış değil. Devam ederse, bu hareketin devamını da bir yarımla tamamlamaya çalışırsa nereye kadar gelir? 1447 seviyesine kadar gelebilir. Peki görüntüde ne görüyorsunuz? Bir defa şunu hemen kısa vadede bir saatlikte şunu görün. Şu direncin kırılması lazım. Bu direncin kırılması için de buradaki mumlardan bir tanesinin burayı kırıp yukarıda kapatması lazım. Yani şöyle bir görüntü yakalamamız lazım. Peki burayı kırdı. Bu bizim için yeterli mi? Hayır. Tam da bu seviyeye geçmesi gerekecek ama bana göre bu seviye yeterli bir seviye değil. Benim için buradaki trade position'ı yukarı kırması gerekiyor. Yani 1502 seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Şu an endeksteki görüntüsü de budur arkadaşlar. Pazartesi günü bakalım endeks hangi hareketi tamamlamaya çalışacak.